Okumak istiyorum. Beytün la sıbyane fihi la berekete fihi. Evet. Beytün ve beytün la halle fihi yu'alu li ehlihi. Evet. Bu hadiste var. Şimdi çocuk berekettir. Çocuk masumdur. Çocuk evin süsüdür. Tabii çocuğu olmayanlar üzülmesin. Her şeyde bir hayır vardır. Allah'ın bir hayrı vardır deyip öyle Allah'a teslim olacağız. Şimdi çocuk yapınız. Şimdi Avrupalı çocuk yapmıyor. Yetişmek zor. Kadın 9 ay karnında taşımak istemiyor. Biz oralarda çok kaldık. Bu zahmete girmek istemiyor. Çocuk yetiştirmek de. Onun için mesela bakın Suriye'den, şuradan buradan giden, buradan, şuradan buradan Avrupa'ya şeyden gazetelerde görüyorsunuz. Şu kadar çocuk kayıp. Bunları alıyorlar. Allah insana böyle çocuk yetiştirme zevki vermiş. Alıyorlar onu bölüştürüyor. O zevkini tatmin ediyor. Kendi çocuğu değil. Kendi çocuğu değil. Onlar tabi Hristiyanlaştırıyor onlar. Tabii çok kötü bir şey. O zaman masum çocuğu mümin la ilahe illallah Muhammed Resulullah demesi gerekirken İsa Allah'ın oğlu falan, İsa Allah falan diyorlar. Böyle acayip inançlara sürüklüyorlar. Şimdi bunları sizlere arz ediyor ki çocuk olmayan evde bereket olmaz. Çünkü çocuk masumdur. Onun ağlaması bile bereket indirir. Evet, bereket indirir. Çocuğun olduğu yer güzel evdir, bereketli evdir. La berekete fihi, la sıbyane fihi, la atfale fihi. İster erkek ister kadın, kız çocuğu olsun, çocuk olmayan evde bereket yoktur diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evlat edinmek öyle diyor Peygamber. Çoğalınız, ben çokluğunuzla diğer peygamberlere gurur duyacağım diyor. Evet, son peygamber ömrü kısa, 63 yaşında vefat etmiş. Geçen derslerde de söyledik. Adem Aleyhisselam 1000 sene, 1450 sene Nuh Aleyhisselam yaşamış. Ama Peygamberimiz kaç sene değil mi efendim? Ama gene en çok ümmet bizim ümmet Muhammed olacak. 3'te 1'i cennettekilerin bizden olacak. Allahu Ekber diye coşmuşlar sahabeye bu müjde yerince. Cennetin 3'te 1'i bizim ümmetimizden olacak deyince, çok samimi böyle sevinince Allah Celle Celaluhu bir daha haber vermiş Peygamberimize. Kalan demiş yarısını da bölüşeceksiniz. Allahu Ekber. 3'te 2'si cennetin bizden olacak. Güzel Peygamberimizin hatırına ona uyanlardan olacak. Evet, o da diyor ki çokluğunuzu ben iftihar edeceğim. Çocuk sahibi olun diyor. Evet, tenakehu, tenaselu, tekesseru. Evlenin, çoğalın. Ben sizin fenni mübahi bikmül yevmel kıyame, kıyamet günü bir şeylere iftihar edeceğim sizin çokluğunuzu diyor. Peygamberimizi sevindirmek, kurtulmak demek. Onun için evlenmeli, evlenmekten kaçınmamalı. Evet, zinaya düşecek bir adamın evlenmesi mecburidir, farzdır.
Şüphesi varsa vaciptir. Bomba gibi sağlam olsa bile Peygamberimiz masumdur. O da evlenmiştir. Hem de Allah'ın verdiği bütün hakları kullanmıştır. Sünnet-i müekkededir. Vacip ayarındadır. Evlenmeyen de evde çocuk olmayan evde bereket yoktur diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve beytün la yahalle fihi yu'alu li ehlihi. Şimdi bir şeyde bir ev ki böyle fakir fukaraya bakılmıyor, fakir beslenmiyor, yetim beslenmiyor, hayır edilmiyor, o evde de hayır yok. Evet, ona da çok önem vereceğiz, sadaka vereceğiz, açları gözeteceğiz, yetimleri yetiştireceğiz. Evet, buna da önem vereceğiz. Sonra soframıza onları oturacağız. Evet, böyle şeyimiz varsa yetimler, melekler onlara dua eder, tesbih eder diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bunları da sizlere duyuruyor.